Futbolu sadece bilenler ve futboldan anlayan kişiler yönetmeli. Bu cümleyi ülkemiz başta olmak üzere hepimiz eminim ki duymuşuzdur. Futbolun dışından gelen insanların yönetici ya da kulüp başkanı olması, kulübü sportif bir faaliyet yerine bir şirket gibi yönetmelerine ve bunun sonucunda da sportif başarısızlıklara birçok kez tanıklık ettik. O kişilerin futbolun dinamiklerinden bir haber olması, yanlış teknik adam ya da futbolcu seçimleri kulüpleri hep kaçınılmaz sona götürdü. Çöküş dönemleri. Bugün bunun en büyük örneği olan bir İngiliz devinden bahsedeceğiz. Kırmızı Şeytanlardan, yani Manchester United'dan. Eğer çayınızı kahvenizi aldıysanız arkanıza yaslanın ve bu büyük İngiliz devinin nasıl bir çöküşe doğru gittiğini hep beraber izleyelim. Manchester United denilince akla gelen ilk şeylerden biri şüphesiz ki Sir Alex Ferguson'dır. Uzun yıllar boyu herkese Manchester kırmızıdır dedirtmeyi başarmış, Premier Lig'i domine etmiş, Şampiyonlar Ligi kupasını müzesine götürmüş bir isim. Tabii Ferguson'ın başarılarını anlatmaya kalkarsak başka bir video çekmemiz gerekir. O zamanlar Manchester United'ın teknik direktörü dışında ikonik bir tarzı, bir havası vardı tabii. O önünde A I K yazan kırmızı forma, saçları jöleli genç Cristiano Ronaldo, Rooney'ler, Nani'ler ve daha niceleri. Bir neslin United'da olmasını sağlayan, kendine aşık eden bir takım. Prime Manchester United. Manchester'ın kırmızısının çöküş döneminin mimarı Glazer ailesi. iki bin beş yılında yedi yüz doksan milyon sterline satın aldılar kulübü. Kulüp iki bin on üç yılına kadar sekiz sezonda beş lig şampiyonluğunun yanına bir de Şampiyonlar Ligi kupasını kazandı. Alex Ferguson yeni sahiplerle özellikle mali konularda pek anlaşamazken kulübün C E O'su David Gill onun her zaman yanında yer almış ve yükünü de hafifletmişti. Kazanılan kupalar, şampiyonluklar da yine yine Alex Ferguson'un eseriydi. iki bin on üçte Alex Ferguson'un bırakması United için sanki sonu hiç bitmeyecekmiş gibi görünen çöküşün bir adımıydı. Ferguson yerine geçecek isim için Everton'da teknik direktörlük yapan David Moyes'i işaret etmişti. Bu tercih biraz şaşırtıcı tabii ama kararı veren isme de saygı büyük. Pek sorgulama olmadı neticede. Kulüpte tek ayrılık Sir Alex Ferguson değildi. Onun yanında kulübün C E O'su David Gill görevden alınmış, yerine de Glazer ailesinin danışmanı Ed Woodburn getirilmişti. Teknik adam değişikliğinin etkisi yadsınamaz bir gerçek ama onun kadar önemli bir gerçek varsa da Woodburn'un başarısız politikaları. Dünyada büyük kulüpler ne şartlarda ya da zor durumlarda olursa olsun kaliteli yıldız futbolcularla oynamak, onlara para harcamak zorundadırlar. İşte Woodburn'de eksik olan şey de buydu.
Woodburn, saha içi performansımızın işin ticari tarafında başarabileceğimiz şeyler üzerinde anlamlı bir etkisi yok demiş, odağını saha içinden çok kulübün sadece mali yapısına çevirmişti. David Moyes takımın başına geçtiğinde kaliteli ve yıldız oyunculardan kurulu bir takım almıştı. Hocanın o dönem takviye olarak istediği Fabregas ya da Bale gibi topçular takıma transfer edilememiş, yerine Everton'dan Fellaini alınmıştı. Tam sekiz sezondur ilk iki dışına çıkmayan takım o sezon ligi yedinci bitirdi. Moyes'le altı yıllık sözleşme imzalansa da hoca takımdan gönderildi. iki bin on dört iki bin on beş sezonuna geldiğimizde takımın başına Van Gaal getirildi. Van Gaal büyük hocaydı. Hatta Hollanda'yı üçüncü yapıp geldi Dünya Kupası'nda. Ama büyük takımlarda oynanması gereken oyunlar, beklentiler nettir. Hollandalı hoca takımı bir yan ve geri pas makinesine dönüştürmüş, hatta taraftarlardan da bu yüzden sıkıcı United tezahüratı bile almıştı. Yönetim tecrübeli teknik adamla ligi dördüncü bitirmesine rağmen diğer sezonda devam etme kararı aldı. Ama tribünlerden futbolculara kimse hocadan memnun değildi. Hoca o sezon sadece F A Cup'ı kazanıp ligde de başarı elde edemeyince yollar ayrıldı. Koskoca Manchester United son üç sezonda sadece bir kupa kazanabilmiş ve üç sezonda da ilk üçün dışında kalmıştı. İngiltere'nin devi, kralı resmen gözlerimizin önünde çöküyordu. Geldik iki bin on altı iki bin on yedi yılına. İki ezeli takımdan Manchester'ın mavisi takımın başına Pep Guardiola'yı getirmiş, bir çıkışta olan Liverpool'sa Jurgen Klopp'la yükselişine devam ediyordu. Woodburn bu hamlelere cevap verip Mourinho'yu getirdi takımın başına. E tabi Mourinho öyle pısırık ya da korkak bir isim değil. Ne yanlışsa ne eksikse çıkar pat pat söyler. Diğer teknik adamlar gibi ortalama transferlerle de yetinmez. Geldiği ilk sezon takım için yüz seksen üç milyon euro harcattı. Bunların başında da yüz beş milyon euroya Paul Pogba geliyordu. Pogba şüphesiz ki çok büyük bir yetenek. Bu konuda hemfikiriz. Ama United kariyerine baktığımızda ne kadar verimli oldu ya da yüz beş milyon euronun karşılığını verebildi mi? Burası koca bir soru işareti. Hatta Pogba'dan da bahsettiğimiz bu tarz transferleri derlediğimiz videomuzu şuradan izleyebilirsiniz. Konumuza dönecek olursak Mourinho hocam United'ı da artık alışılan sıralama olarak ligi altıncı bitirmiş ama bunların yanında Lig Kupası, Community Shield ve bir de UEFA Avrupa Ligi zaferi ekleyince o sezon başarılı sayıldı. Kupalar kazanılıyor, ligde de diğer sene daha iyi sıralamayla eski günlere dönülür diye yorumlar yapılsa da kazanılan kupalar açıkçası bir planın ürünü olmayan başarılardı. Ferguson'un ayrılığı sonrası transfere altı yüz yetmiş üç milyon euro harcanıp Premier Lig ya da Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı olmaması ise tamamen bunun göstergesiydi. Daha önce de söyledik, büyük takımlar yıldız ya da kaliteli oyuncular olmadan yapamazlar. Prime United tüm oyuncular tarafından oynanılmak istenen bir kulüpken başarısız yönetim ve başarısız kadro mühendisliğinin getirdiği çöküş transfer edebilecek oyuncuları da diğer kulüplere itmeye başlamıştı. Bunun sonunda Van Dijk ve Mane Liverpool'u tercih ederken United ise Lindelöf ve kariyerinde geriye giden Alexis Sanchez gibi isimleri kadrosunda yer verdi. United'da Mourinho Ligi ikinci sırada bitirip son yılların en yüksek sıralamasını elde etmişti. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda ise bu teknik adamla da yollar ayrılma noktasına gelmişken sürekli basınla tartışıp yönetimi bile eleştirir hale geldi. Ayrıldıktan çok sonra ise kariyerimin en büyük başarısı United'la ikinci olmak demişti. Takımın başına kulübün de efsanesi olan Solskjaer getirildi. Solskjaer ligde nispeten ilk iki sezonunda ligi üçüncü ve ikinci bitirerek başarılı sayılsa da diğer kulvarlarda bir başarı elde edememiş, üçüncü sezonunu tamamlayamadan gönderilmişti. Glazer ailesinin Ferguson'dan sonra çalıştığı dördüncü teknik adamla da başarı gelmemişti. Saha içi sportif sonuçlar ve Avrupa'da da başarılı sonuçlar gelmeyince bazı sponsorluklar değişmiş, başarıya bağlı olan yayın gelirlerinin etkisi de artmıştı. Hal böyleyken United her açıdan kaybetmeye başlamıştı artık. Kırmızı Şeytanların artık bir cazibesi kalmamış, her açıdan yavaş yavaş tükenmeye başlamıştı. Takımda ikon olarak adlandırılabilecek bir isim olmamasının yanı sıra üstüne üstlük kadroda Harry Maguire gibi isimler vardı. İşte United artık tabiri caizse hasta adam durumuna düşmüştü. United'ın eski günlerini mumla aradığı aşikar. Tüm bunlar olurken sanki kulüpte problem yokmuş gibi bir de Manchester'ın efsanesi Ronaldo'nun açıklamaları gündeme bomba gibi düştü adeta. Yıldız oyuncu takımın teknik direktörü Erik ten Hag'den bahsederken ona saygı duymadığını ve mobbinge uğradığını söyledi. Dünya Kupası arasından sonra ise oyuncuyla yollar ayrılmış, Ten Hag'la yola devam edilmişti. Futbolun içinden gelmeyen, futbolu bilmeyen yöneticilerin veya başkanların bir efsane kulübü nasıl yönetemediklerini, nasıl başarısız olduklarını anlattığımız videomuzu Mourinho'nun şu cümleleriyle noktalayalım.
thousand thirteen, out at Old Trafford in the last sixteen. I was in the other bench. In two thousand fourteen, out in the quarterfinal. In two thousand fifteen, no European football. In two thousand sixteen, comes back to European football, out in the group phase, goes to Europa League, and on the second knockout, out of Europa League.
On two thousand seventeen, play Europa League, win Europa League with me, and goes back to Champions League. In two thousand eighteen, win the group phase with fifteen points in possible eighteen, and loses at home the last sixteen. So in seven years, with four different managers, once not qualify for Europe, twice out in the group phase, and the best was a quarterfinal. This is football heritage.